Çocuklara bir sihirli kutu aldım. Bakalım içinde ne olduğunu bilecekler mi? Bir çağırayım, bilenlere de istediğini vereceğim. Çocuklar.
Geliyoruz.
Gelin bakalım.
Baba o kutu ne? O ne?
Bu sihirli bir kutu.
<laughs> Ha, nasıl yani?
Bu sihirli bir kutu. Kim bilirse hediyesini alacak. İçinde ne olduğunu bilirse çıkarıp vereceğim ona.
Tamam hadi. Tamam.
Evet çocuklar, kimden başlayalım?
Ben.
Ben.
Bir dakika, bir dakika. Evet, taş kağıt makas yapın, kazanan.
Taş, kağıt, makas.
Evet, senden
<laughs>
3 3 3'te 3'te.
başlayacağız.
Hayır hayır, tekte tekte tek.
Tamam, bir de yapacak bir şey yok ondan. Biz çünkü başta söylemedik. Söyle bakayım.
İçinde
Haydi, haydi, haydi.
cips.
Cips.
Bak bakalım.
Bakalım hemen. Siz geri çekilin bakalım. Bakalım cips çıkacak mı? No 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 no.
Ya.
Çıkmadı.
Yok ya.
Evet. Şimdi sıra sen bende.
Şimdi
Bakalım sen bulacak mısın?
en basitinden en basitinden Ozmo.
Evet. Evet. Evet.
Ozmo.
Ozmo mu?
En basit.
Evet, bakalım Ozmo çıkacak mı?
Bak.
Evet, yavaş yavaş açıyoruz.
%100 eminim burada Ozmo var.
Ozmo çıkacak mı?
%100 eminim.
Ozmo, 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 Ozmo.
%100 eminim.
Yes.
Yes!
Tamam.
Evet, ilk hediyesini aldı. Şimdi Metin Ali tekrar bakalım alacak mısın?
İçinde
Evet, evet, evet,
Haydi.
jelibon.
evet, evet.
Jelibon.
Jelibon. Jelibon var mı? Jelibon var mı? Jelibon var mı? Jelibon var mı? Hem de çılgın dişler.
Yes.
Çılgın dişler.
Şu. Hangi yarası dişi var? İki büyük diş var, normal diş var.
Evet. Çılgın dişler. Çok güzel. Çok güzel çılgın dişleri aldın. Şimdi Emre.
En sevdiğim çikolatayı söylüyorum.
Evet.
Karam.
Karam mı? Karam mı? Evet. Sürpriz kutumuzda bakalım. Sihirli kutumuzda karam çıkacak mı? Karam çıkacak mı? No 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 no. O kadar çikolatalar var ama içinde karam yok.
Yes.
Maalesef. Evet.
Pop kek. Kek yani.
Pop kek mi? Ne? İsmi söyleyeceksiniz.
Kek. Pop kek.
Çünkü çikolata vardı ama markasını bilmedi.
Popkek neyli?
Tamam, pop kek.
Pop kek.
Hindistan cevizli.
Hindistan cevizli pop kek. Evet bakalım. Bakalım. Bakalım çıkacak mı? Hindistan cevizli pop kek.
Hindistan cevizi.
Hindistan cevizli pop kek. Hindistan cevizli pop kek. Evet, yakala.
Yok.
Mükemmel.
Yok. Hindistan cevizi.
Ulan bu sihirli kutu neymiş ya?
Yok.
Bu sihirli kutu neymiş?
Şeyli. Bak gemiden geliyorum.
Evet Emre. Evet Emre.
Kazanıyorum.
Limonlu kek.
2'ye 1. Limonlu kek.
Evet.
Ne markası ne?
Popkek.
Pop kek limonlu.
Belki olmayabilir.
Bakalım bakalım. Olacak mı olmayacak mı?
Bismillahirrahmanirrahim.
Bismillahirrahmanirrahim.
Olacak mı? Hayır.
Yes.
Hayır. Hayır. Sihirli kutu dedik ama içinde her şey de yok değil mi?
Horoz şeker.
Efendim?
Horoz şeker.
Horoz şeker. Horoz şeker.
Burada tutarsayım.
Hokus pokus. Horoz şekerimiz var mı? Hokus pokus.
Yuh de bence.
Horoz şekerimiz var mı?
Çıkacak, çıkacak, çıkacak.
Hokus pokus.
Yes.
Gösterelim mi göstermeyelim mi?
Göster, göster.
Gösterelim mi göstermeyelim mi?
Gördüm ki.
Evet, horoz şeker hem de ne diyor?
Gel.
Horoz şekerimiz çıktı.
Şöyle gerçek hem de gerçek hem de.
Evet. Kaç hediyen oldu?
3.
3 tane senin. Metin Emre senin. Çok şanslısın Metin Ali. Çok şanslısın. Hediyelerini oraya al, bırak. Evet. Hayır. Hile yok. Hile yok. Don don. Evet. Son şeylerinizi söylüyorsunuz, hediyelerinizi.
Şansımı tekrar deniyorum.
Evet.
Ülker çikolatalı gofret sevmeyen var mı?
Hadi.
<laughs>
Gördün mü yoksa?
Hayır.
Gördün mü?
Hayır görmedim.
Bakalım var mı ülke çikolatalı gofret?
Zaten kapalıydı ben şöyle yaptığımda.
Evet. Sihirli. Zaten görseydin kafa atardı sana. Evet. Evet. Ülker çikolatalı gofret
Ver ver ver.
Dur dur dur
aldı.
Uzatma be.
şimdi.
Aldı. Sonu ama ilk baştan Metin Ali sen söylediğin için sonuncusuyla Yunus Emre ile bitiyor.
En
Ya
Kusura
sevdiğim
ama yine de kazandım.
bakma. Bakalım.
Geçti.
Şimdi hediyelerinizi koyun bakalım masaya. Kim
Oğlum nereye gidiyorsun? Yunus Emre.
Parka.
Ya gel, işimiz var.
Tamam sen işini hallet, dönüşte git al.
Oğlum sen sığar mısın oraya? Oturabilir. Aha bak. Of.
Oo.
Anneciğim bunlar küçük çocuklar için. Kalk kalk hadi gidelim, işimiz var.
Tamam sen işini hallet, dönerken beni alırsın.
Oğlum birlikte gitmemiz gerekiyor. Tamam hadi kalk.
Ben ne yapacağım ya?
Şimdi var ya, utanmasan kaydıraktan da kayacaksın Ahmet Yunus Emre.
<laughs> Biliyor musun aklımdan o geçiyordu.
Vallahi.
<laughs>
<laughs> Hadi kay bir iki tane de kay da gidelim ya, işimiz var. Hadi kapıyı çıkar hadi. Nereye çıkacağım? Allah'ım cebinde telefon, kulaklık. Oğlum kaydıraktan kayıyor.
Baba bro. <laughs>
Baba proymuş.
Aynen.
Hadi bakalım. Hadi kay küçük bebeğim hadi. Oğlum zaten kaydırak kadarsın.
<laughs> Sıkıntı yok. Aa,
<laughs> Elektrik çarptı değil mi Yunus Emre? Ben, oy. Oo, beni çekiyor biliyor musun? Çok elektrik.
aa, çok ateşli <laughs> elektrikli.
Emre. Çok. Spor yapacak mısın?
Yapacağım.
Sabah sporunu da yap da gidelim hadi oğlum. Bir yerini kırmadan gidelim. Hadi.
Bir kalori, iki kalori, üç kalori, dört kalori, beş kalori.
Ya. Kalorilerle çabuk mu gidiyor?
Hı hı.
Emre gel şunu yap şunu. Şunu çevir. Yunus Emre.
Evet.
Şunu çevir.
Tamam. Biraz da otobüs şoförü olalım.
Şöyle bir çevir. Evet, yakında ehliyet alacaksın. Hadi bakalım. Oo, Emre araba kullanmayı biliyor musun?
Hayır.
Hayır mı?
<laughs>
<laughs> Hadi gidelim hadi anneciğim, o kadar yeter. İki eli birden yapsana.
Kalori yakıyorum şu an.
Kalori mi yakıyorsun? Pek bir şey.
Of. Kalori kasıyorum.
Hadi hadi anneciğim işimiz var. Hadi gidelim parktan. Hadi Yunus Emre tamam tamam dur dur dur. Aa, elime çarptı. Hadi ben gidiyorum o zaman. Sen dur burada.
Tamam.
Gidiyorum ha. Sen bilirsin. Gelmeyeceksin mi?
Ha?
Gelmeyeceksin mi?
Yok.
E tamam ben gidiyorum.
<laughs>
Canın nasıl isterse.